Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta saçım niye görünmüyor benim? Saçım normalde gri değil bu arada. Hadi. Her şey göründü, bir tek sen görünmedin be. Hadi artık. Allah aşkına görünür müsün artık? Aha, göründü. Nasılız? Çok iyiyim. Araba alalım altımıza. Bakalım. Siyah bir tane Porsche. Ne Porsche be. Biz zengin değiliz Bremen. En sevdiğim araba bu benim. Roblox'ta. Vırba neler oldu. Çekil. Videomu İlk önce kendime ev yapmak istiyorum. Otel mi kursam acaba? Aa, en iyisi otel kuralım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Buraya otel kuracağız. İşte kalenin içine odalar var ya, onları otel olarak kullanacağız. O oteli bana göster hemen. Sinirlenirim adam. Lan hadi hadi. Ee, dur bir. Ha, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha yeni açmışım. Bir abone olup like atın ya. Roblox videolarıma da hiç bakmıyorsunuz maşallah. La git şuradan. Evet, bunu biraz daha kenara alalım. Şimdi illa ki otopark otopark ee, bana bu lazım. Tam burada bir şey var. Nereye koyayım o zaman? Neyse. Doğduğumuz yere gitmemiz lazım. Ee, hızlı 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 hoppala. Okey, tamamdır. <clears throat> Hadi gidelim. Erken gidiyorum ben. Vırpa. Uy. Nasıl bir yuvarlanıştır o.
Adım Betül bu arada. Neden neden? Bir tane şuraya koyalım hadi. Hele hele şuraya da koyak. Şuraya da bak. Ee, yirmi üç no otel. Ee, şöyle yazalım. yirmi üç no otel. Güzel. Ha, neden mesela? Neden? yirmi üç no hotel. Tamam. yirmi üç no hotel. Tamam, şimdi otelimize gidebiliriz. Başka kaldı mı? Tamam. Çiçekle ne yapıyorsun dayı? Kaçırayım mı seni? Kaçıracağım, dönüşte alacağım seni. <coughs> Bakalım. Stop. Fuck you. Dayı seni alayım mı? Tamam. <coughs> Binmiş. Evet orada. <coughs> Evet la. Aha indi. <coughs> Bakalım otelimize biri gelmiş mi?
Tüh. Arabasız kaldık ya la. Arabasız hayat olmaz aslan. Ben orayı boş sanıyordum ama. Siz de öyle sanıyor musunuz? Evin neden bagajı yok acaba? Ay, garajı yok. Hadi lan. Delirtme adamı. Aldık. İlk önce bir üst kata gidelim bence. Oda mı burası? Evet, burası. Burası da oda. Burası da oda. Ve burası da oda. Üst katta ne var acaba? İlk müşteri. Sakat herif, ben seni anlamıyorum. Burada küfür ediyorumdur da özür dilerim. Hadi be.
Üst katta ne var? Hmm. Güzel. Şimdi ne olacak? Okçuluk. Arena daha iyi be. Hı, böyle daha iyi. Abo. Burada da saklambaç çok iyi oynanır. Ne yapmış adam oraya da? Neyse. Hiç kimse gelmeyecek mi? Ben canım sıkıldı ya. Neyse ya. Oyundan mı çıksam sarmadı. <clears throat> Türk yok ki. O kadar tabela koydum, hiçbiri görmemiş.